Babam geldi. Fatoş ben bakarım. Bir şey mi unuttunuz?
Yo. Evime döndüm, ailemin yanına. Ait olduğum yere.
Sen burada aile mi bıraktın Aslı? Ne yapıyorsun ya? Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Bizi tekrar aile yapmaya çalışıyorum.
Neye ihtiyacımız olduğunu hala anlamamışsın demek ki sen.
İkiniz de beni bir dinler misiniz lütfen? Ben bugün evin annesiyle konuştum. Yani annenizle. Ve benim gözümü açtı. Savaşmadan geri çekilmemem gerektiğini anlattı. Orada o kadın dimdik dururken bizim burada yaptığımız şımarıklıktan başka hiçbir şey değil. Ve ben Seher anneye söz verdim. Seher anne bu eve geri dönecek. Döndüğünde de bu evi bıraktığı gibi bulacak. Yani o masada her zaman yemek yenecek ve hep beraber olunacak. Siz gelene kadar, aile olmayı kabul edene kadar ben o masayı bıkmadan, usanmadan hazırlayacağım. Orada oturacağım, sizi bekleyeceğim. O masaya gelip gelmemek, yeniden güçlü bir aile olmayı kabul edip etmemek de sizin bileceğiniz iş.
Tahmin ettiğim yere mi gidiyoruz yoksa? Neden ama?